Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlere dünyanın en gizemli 10 turistik noktasını tanıtacağız. Her bir yerin arkasındaki detaylı geçmişi, efsaneleri ve açıklanamayan fenomenleri keşfedeceğiz. Bu yerler sadece tarihleri ve efsaneleriyle değil, aynı zamanda sundukları eşsiz deneyimlerle de büyüleyici. Kim bilir, belki de bu gizemlerin bazılarına ışık tutabiliriz. Hazırsanız başlayalım. Pasifik Okyanusu'nun uçsuz bucaksız maviliğinde yalnız bir ada hayal edin. Bu adanın volkanik kayalıklarında dev gibi heykeller gökyüzüne bakıyor. Yüzlerce yıldır sessiz bekleyişlerini sürdüren Moai heykelleri, Paskalya Adası'nın gizemli bekçileri gibidir. Bu devasa taş heykelleri nasıl yapıldıkları ve taşındıkları konusunda hala gizemini koruyor. Bazı Moai'lerin 10 metre yüksekliğinde ve 80 ton ağırlığında olduğunu düşününce, insanın aklına ister istemez nasıl sorusu geliyor. İlkel araç gereçlerle böylesine muazzam yapıları inşa etmek, hatta devasa volkanik kraterlerden çıkarmak nasıl mümkün olabilir? Efsaneler, bu heykellerin adanın eski sakinleri olan Rapa Nui halkının atalarının ruhlarını temsil ettiğini söylüyor. Bazı teoriler ise, Moai'lerin rekabet halindeki kabileler arasında bir güç göstergesi olduğunu öne sürüyor. Ancak gerçek şu ki, Moai'lerin gizemi hala çözülebilmiş değil. Paskalyaadası sadece Moai heykelleriyle değil, aynı zamanda trajik bir tarihle de örülü. Adanın kaynaklarının tükenmesi ve dış dünyayla olan ilişkilerin kesilmesi, Rapa Nui halkının neredeyse yok olmasına sebep olmuş. Bugün, Paskalyaadası bu gizemli geçmişin izlerini taşıyan, ıssız ve etkileyici bir yer olarak varlığını sürdürüyor. And Dağları'nın zirvelerine gizlenmiş, bulutların arasında bir şehir hayal edin. İnkaların kayıp şehri Machupicchu, yüzyıllar boyunca dünyanın gözünden uzak kalmış, ancak 1911'de yeniden keşfedilmesiyle tarih sahnesine ihtişamlı bir dönüş yapmış. Bu antik şehir, kusursuz taş işçiliği, etkileyici terasları ve gizemli yapılarıyla insanı derinden etkileyen bir atmosfere sahip. Machu Picchu'nun nasıl inşa edildiği ve neden terk edildiği hala gizemini koruyor. Bazı teoriler, şehrin İnka İmparatoru Pachacuti için bir kale veya dini bir merkez olarak inşa edildiğini öne sürüyor. Diğerleri ise Machu Picchu'nun bir tarım merkezi veya astronomik gözlemevi olduğunu düşünüyor. Ancak belki de Machu Picchu'nun en büyük gizemi, İspanyol istilası sırasında neden yok edilmediğidir. Bazı tarihçiler, İspanyolların şehrin varlığından haberdar olmadığını düşünürken, bazıları ise Machu Picchu'nun İnkalar tarafından bilinçli olarak terk edildiğini ve gizlendiğini öne sürüyor.
Bugün, Machu Picchu dünyanın en çok ziyaret edilen arkeolojik alanlarından biri. Ancak bu antik kentin gizemleri hala çözülememiş durumda. Belki de Machu Picchu'nun gerçek hikayesi henüz keşfedilmemiş kalıntılar arasında gizleniyor. İngiltere'nin sisli düzlüklerinde dev gibi taşlardan oluşan bir daire hayal edin. Stonehenge, binlerce yıldır insanlığın merakını cezbeden gizemli bir yapı. Bu devasa taşlar nasıl ve neden buraya getirildi, nasıl dikildi ve hangi amaçla kullanıldı? Stonehenge'in gizemi sadece yapım tekniğiyle sınırlı değil. Bu gizemli yapının astronomik bir takvim, bir tapınak, bir şifa merkezi veya hatta bir mezarlık olarak kullanılmış olabileceğine dair teoriler mevcut. Ancak hiçbir teori Stonehenge'in gizemini tam olarak çözemiyor. Bazı araştırmacılar, Stonehenge'in güneş ve ayın hareketlerini takip etmek için kullanılan bir gözlemevi olduğunu öne sürüyor. Taşların dizilimi ve konumu, gün dönümü ve ekinoks gibi önemli astronomik olaylarla örtüşüyor. Bu teori, Stonehenge'in eski insanların gökyüzüne ve evrene olan ilgisini yansıtıyor olabilir. Diğer teoriler ise Stonehenge'in dini törenler veya şifa ritüelleri için bir merkez olduğunu öne sürüyor. Taşların etrafında bulunan mezarlar ve diğer arkeolojik buluntular bu teorileri destekler nitelikte. Ancak Stonehenge'in gerçek amacı hala gizemini koruyor. Chapter 4: Bermuda Şeytan Üçgeni, Kayıp Gemilerin ve Uçakların Gizemi. Atlantik Okyanusu'nun masmavi sularında bir üçgen hayal edin. Bu üçgenin içinde gemiler ve uçaklar iz bırakmadan yok oluyor, radyo sinyalleri kesiliyor ve pusulalar deliriyor. Bermuda Şeytan Üçgeni efsanesi, yüzyıllardır denizcileri ve havacıları korkutuyor. Bu bölgede yaşanan gizemli olaylar, doğaüstü güçlerden manyetik anomalilere kadar birçok teoriye yol açmış. Bazıları, Atlantis gibi kayıp bir uygarlığın teknolojisinin bu olaylardan sorumlu olduğunu öne sürüyor. Diğerleri ise, bölgedeki metan gazı hidratlarının aniden serbest kalması sonucu oluşan girdapların gemileri ve uçakları batırabileceğini düşünüyor. Ancak bilim insanları, Bermuda Şeytan Üçgeni'nde yaşanan olayların çoğunun doğal nedenlerle açıklanabileceğini savunuyor. Şiddetli fırtınalar, ani sis çökmeleri ve Gulf Stream akıntısının yarattığı tehlikeli deniz koşulları, kazalara yol açabilen faktörler arasında yer alıyor. Yine de Bermuda Şeytan Üçgeni efsanesi, insan zihnini cezbetmeye devam ediyor. Belki de bu gizemli bölge, doğanın gücü ve insanlığın bilinmeyenlerle olan ilişkisi üzerine düşünmemiz için bir hatırlatıcıdır.
Chapter 5: Nazca Çizgileri. Çöldeki dev bıçak darbeleri. Peru'nun kurak çölünde devasa bir tuval hayal edin. Bu tuvalin üzerine kilometrelerce uzanan gizemli çizgiler ve geometrik şekiller kazınmış. Nazca çizgileri, sadece havadan görülebilen bu devasa sanat eseri, binlerce yıldır gizemini koruyor. Kimin yaptığı ve ne amaçla yapıldığı bilinmeyen bu çizgiler, hayvan figürlerinden geometrik şekillere kadar uzanan geniş bir yelpazede uzanıyor. Maymun, örümcek, sinek kuşu gibi hayvan figürlerinin yanı sıra, üçgenler, spiraller ve düz çizgiler gibi geometrik şekiller de Nazca çölünü süslüyor. Bazı araştırmacılar, Nazca çizgilerinin astronomik bir takvim olduğunu düşünüyor. Diğerleri ise bu çizgilerin su kaynaklarını bulmak için kullanılan bir harita olduğunu öne sürüyor. Hatta bazıları Nazca çizgilerinin uzaylılara bir mesaj olduğunu iddia ediyor. Ancak Nazca çizgilerinin gerçek anlamı hala gizemini koruyor. Belki de bu devasa sanat eseri, geçmişin gizemlerini çözmek için bize bir anahtar sunuyor. Chapter 6: Area 51. Gerçek mi, kurgu mu? Nevada çölünün ıssız ve gizemli atmosferinde, yüksek güvenlikli çitlerle çevrili bir askeri üs hayal edin. Bu üs, yıllar boyunca UFO gözlemleri, uzaylılarla ilgili komplo teorileri ve gizli hükümet deneyleriyle ilişkilendirilmiş. Adı Area 51. Resmi olarak bir hava kuvvetleri üssü olan Area 51, uzun yıllar boyunca varlığı bile resmi olarak kabul edilmemiş. Bu gizlilik hali, üssün etrafında dönen komplo teorilerini ve spekülasyonları daha da alevlendirmiş. Bazıları, Area 51'in düşmüş UFO'ların ve ele geçirilen uzaylıların incelendiği gizli bir tesis olduğunu iddia ediyor. Diğerleri ise üssün zaman yolculuğu, telepati ve enerji silahları gibi ileri teknolojilerin geliştirildiği bir merkez olduğunu düşünüyor. ABD hükümeti, Area 51'de yürütülen faaliyetlerin çoğunu hala gizli tutuyor. Ancak son yıllarda yapılan bazı açıklamalar, üssün gizli uçak ve casus uydusu teknolojilerinin geliştirilmesinde kullanıldığını doğruladı. Yine de, Area 51 etrafındaki gizem ve komplo teorileri devam ediyor. Belki de gerçekler, hayal gücümüzden çok daha sıradan. Ya da belki de, henüz bilmediğimiz bazı gerçekler, çölün ortasındaki bu gizli üssün duvarları arasında saklanıyor. Chapter 7: Loch Ness Canavarı. Efsane mi? Gerçek mi? İskoçya'nın sisli ve gizemli atmosferinde derin ve karanlık bir göl hayal edin. Bu gölün sularında yüzyıllardır anlatılan bir efsane gizleniyor: Loch Ness canavarı. Nessie olarak da bilinen bu gizemli yaratık, uzun boyunlu, kamburlu ve suda yaşayan bir dinozor olarak tasvir ediliyor. Efsaneye göre Nessie, Loch Ness Gölü'nün derinliklerinde yaşıyor ve nadiren su yüzeyine çıkıyor. Loch Ness canavarına dair ilk yazılı kayıtlar 6. yüzyıla kadar uzanıyor.
O zamandan beri, gölde yaşayan gizemli bir yaratığa dair sayısız hikaye, görgü tanığı ifadesi ve fotoğraf ortaya atıldı. Bazıları, Loch Ness canavarının nesli tükenmiş bir deniz sürüngeni olan Plesiosaurus'un hayatta kalmış bir üyesi olduğunu düşünüyor. Diğerleri ise Nessie'nin dev bir balık, bir fok veya sadece su yüzeyindeki dalgaların yarattığı bir yanılsama olduğunu öne sürüyor. Loch Ness canavarı efsanesi günümüzde hala popülerliğini koruyor. Her yıl binlerce turist bu gizemli yaratığı kendi gözleriyle görmek umuduyla Loch Ness Gölü'nü ziyaret ediyor. Bölüm 8, Giza Piramitleri, zamanda donmuş bir bilmece. Mısır'ın kavurucu çöl kumlarının ortasında devasa piramitler hayal edin. Bunlar, insanlık tarihinin en ikonik ve gizemli yapılarından biri olan Giza piramitleri. Binlerce yıldır ayakta duran bu devasa yapılar, hala gizemini koruyan birçok soruya ev sahipliği yapıyor. Firavunlar Khufu, Khafre ve Menkaure için inşa edilen bu piramitler, o dönemdeki mimari ve mühendislik becerisinin zirvesini temsil ediyor. Milyonlarca taş bloktan oluşan bu devasa yapıların nasıl inşa edildiği, hala tam olarak anlaşılabilmiş değil. Bazı teoriler, piramitlerin inşa edilmesinde rampalar, kaldıraçlar ve binlerce işçinin emeğinin kullanıldığını öne sürüyor. Ancak bu teorilerin hiçbiri piramitlerin inşası sırasında karşılaşılan zorlukları tam olarak açıklayamıyor. Piramitlerin içindeki gizli odalar, labirentler ve şaftlar da gizemini koruyor. Bazı araştırmacılar bu yapıların sadece mezar olarak değil, aynı zamanda astronomik gözlemevleri, enerji merkezleri veya hatta zaman kapıları olarak kullanılmış olabileceğini düşünüyor. Giza piramitleri, insanlığın kadim geçmişine açılan bir pencere gibi. Belki de bu gizemli yapıların sırlarını çözmek, kendi tarihimizi ve potansiyelimizi daha iyi anlamamızı sağlayacak. Bölüm 9 Paris Yeraltı Mezarları, Ölülerin Şehri. Romantik ve ışıl ışıl Paris'in sokaklarının altında, karanlık ve gizemli bir labirent hayal edin. Bu labirent, milyonlarca insanın kemiklerinin bulunduğu Paris yeraltı mezarlarına ev sahipliği yapıyor. 18. yüzyılda, Paris'in mezarlıklarının aşırı kalabalıklaşması sonucu ortaya çıkan bir çözüm olarak inşa edilen bu yeraltı mezarları, şehrin altını saran bir kemikler ve kafatasları ağı oluşturuyor. Karanlık ve nemli tünellerde yürümek, insanı hayata ve ölüme dair derin düşüncelere sevk ediyor. Duvarları kaplayan kemikler ve kafatasları, geçmişin sessiz tanıkları gibi, sanki hikayelerini anlatmak için bekliyor. Paris yeraltı mezarları, sadece bir mezarlık değil, aynı zamanda şehrin tarihine ve kültürüne de ışık tutan bir yer. Bu gizemli yeraltı dünyası, ziyaretçileri hem büyülüyor hem de ürkütüyor.
Bölüm 10 Bebek Adası, ürkütücü bir peri masalı. Meksika'nın Xochimilco kanallarında, ağaçlara asılı yüzlerce bebekle dolu ürkütücü bir ada hayal edin. Bu ada, trajik bir hikayenin ve rahatsız edici bir güzelliğin tuhaf bir karışımı olan Bebek Adası'dır. Efsaneye göre, adanın eski bekçisi Don Julian Santana, kanalda boğulan küçük bir kızın ruhunu yatıştırmak için ağaçlara bebekler asmaya başlamış. Yıllar geçtikçe, Don Julian'ın bu alışkanlığı bir saplantıya dönüşmüş ve ada binlerce bebeğin ürkütücü varlığıyla kaplanmış. Bazıları, Bebek Adası'nın lanetli olduğuna ve bebeklerin ruhlarının adada dolaştığına inanıyor. Diğerleri ise bebeklerin Don Julian'ın iyi niyetli ama üzücü çabalarının birer sembolü olduğunu düşünüyor. Bugün, Bebek Adası turistler için popüler bir yer haline gelmiş. Ancak, ziyaretçiler adanın ürkütücü atmosferinden ve bebeklerin boş bakışlarından etkilenmeden edemiyor. Bu gizemli yerler, sadece tarihleri ve efsaneleriyle değil, aynı zamanda sundukları eşsiz deneyimlerle de büyüleyici. Her biri, insanlığın kadim geçmişine, hayal gücünün sınırlarına ve bilinmeyene olan merakımıza ışık tutuyor. Bir sonraki seyahatinizde bu yerleri ziyaret etmeyi düşünebilirsiniz. Kim bilir, belki de siz de bu gizemlerin bazılarına ışık tutabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.